Çok trafik var. Nasıl karşıya geçeceğiz? Çocuklar, arabalar geliyor. Geçmeyin. Başka gelen yok. Hadi geçelim. Robocar Poli geliyor. Hey dur. Efendim. Poli, okula gelen çocuklar için karşıdan karşıya geçmek çok tehlikeli. Bir şeyler yapamaz mısın? Haklısınız. Ha, ne yapacağımızı biliyorum. Hemen dönerim. İşte geldik Mack Truck. Selam arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz? Selam McQueen. Buraya bir üst geçit yapacağız.
Anlaşıldı.
McQueen, trafiği kısa süreliğine kapatmalıyız. Anlaşıldı.
Korkulukları unutmayalım.
Tamamdır. McQueen, yolu trafiğe açabiliriz. Aa, baksana, üst geçit yapmışlar. Harika. Artık rahat rahat karşıya geçebiliriz. <laughs> Günaydın öğretmenim. <laughs> Poli, çok teşekkür ederim. Size de tabii ki. Artık çocuklar güvende.